Alex Osborn bin dokuz yüz ellilerde beyin fırtınası kavramını ortaya attığında dedi ki ya biz grup halinde çalışırsak çok daha verimli oluruz. Tek başına çalışmaktan daha fazla fikir üretiriz dedi. Hani bu e, elin bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi. Ancak bilim bir elin nesi var, bir elin nesi var dedi ve Osborne'un da yanıldığını defalarca kez kanıtladı. Yale Üniversitesi'nde yapılan ve Applied Psychology dergisinde de yayınlanan bir makalede, araştırmada gösteriyor ki aslında bizim tek başına çalıştığımızda aldığımız verim grup halinde olduğundan hem daha fazla hem de daha kaliteli. Yani hem daha fazla fikir üretebiliyoruz hem de daha kaliteli fikir üretebiliyoruz. Bunun çok önemli bilimsel nedenleri de var ve literatürde bu production blocking, yani üretim engellemesi olarak geçiyor. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Bir toplantı odasında siz fikirlerinizi konuşuyorsunuz. Beyin fırtınası yapılıyor işte. Herkes fikrini söylesin deniyor. Fakat siz şöyle düşünüyorsunuz. Şimdi ben bunu söylesem saçma kalacak. İşte yöneticim orada, o orada ya da yönetici diyor ki benim karizmam zedelenir. Dolayısıyla fikirler bir değerlendirilme kaygısı içinde söylenmiyor, saklanıyor ya da az söyleniyor. Bu beyin fırtınaları yaratıcılığın katili oluyor.